Tam sayılarla ilgili arkadaşlar başka bir sorumuz var. Yukarıda verilen sayı doğrusunda eksi 24 ile artı 72 sayıları arasını 8 eş parçaya ayırmışız. Bizden istediği K ve L'yi bul, birbirine böl. Yani L bölü K yap demiş. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi eksi 24, burası 72. Şimdi 8 eş parçaya ayrılmış ama bunların birbirine olan mesafesi ne kadar onu bulmamız lazım. Bunun yolu da arkadaşlar şudur. Eksi 24'ten başlıyorsunuz. 0'a kadar geldiniz. 24 birim yapar. 0'dan 72 arkadaşlar 72 olur. Yani aslında mutlak değerlerini toplamış oluyoruz. Toplam uzunluk arkadaşlar ne kadar? 96 birim. 8 eş parça olduğu için ne yapıyoruz ikinci aşamada? 96'yı 8'e bölüyoruz. O da her bir parçamızın uzunluğunun 12 birim olduğunu düşünebiliriz. Şimdi ben eksi 24'teyim. 12 birim sağ tarafa gidersem K için nereye gelirim? Tabii ki de eksi 12'ye gelirim. 72'deyim arkadaşlar. 12 birim sola geldim. 60 oldu. 12 birim sola geldim. 48 oldu. Yani burada arkadaşlar bizim L değerimiz 48. K değerimiz arkadaşlar eksi 12. Bölmenizi gerçekleştirdiğinizde eksi 4 olarak sonucunuzu bulmuş olursunuz.